Küresel teknoloji savaşlarının perde arkasında petrol ya da doğalgaz değil, atomun derinliklerinden çıkan 17 gizemli element var. Adları belki bilinmiyor ama onlar olmadan bir akıllı telefon bile çalışmaz. Ve şimdi bu elementlerden biri değil, onlarcası. Eskişehir'in altında keşfedildi. Türkiye için bu ne anlama geliyor? Bir maden, bir devrimi başlatabilir mi? Gelin birlikte keşfedelim. Bölüm 1. Nadir toprak elementleri nedir? Nadir toprak elementleri, periyodik tabloda lantanitler olarak bilinen 15 elemente, skandiyum ve itriyum da eklenince toplamda 17 elementlik bu gizli lig ortaya çıkıyor. Adları neodimyum, praseodimyum, seryum, lantanyum. Belki kulağa yabancı geliyor ama bu elementler füze sistemlerinden elektrikli arabalara, rüzgar türbinlerinden LED ekranlara kadar her şeyin kalbinde yer alıyor. Düşünün, bir iPhone cep telefonu, içinde 9 farklı nadir toprak elementi var. Elektrikli bir otomobilin motorunda, askeri bir jetin sensörlerinde, hatta röntgen cihazlarında bile. Dünyanın dijitalleşmesi, elektrifikasyonu ve yapay zekaya geçişi. Hepsi bu elementlere bağımlı. Bölüm 2. Dünya Savaşı, Kaynak Savaşı. Bugün nadir toprak elementlerinin dünya üretiminin %90'ı Çin'de. Çin'in elindeki bu üstünlük bir nevi teknolojik silah haline geldi. 2010'da Japonya ile yaşadığı bir kriz sırasında Çin, nadir toprak ihracatını durdurdu. Elektronik üretim dünya çapında yavaşladı. İşte bu yüzden her ülke kendi kaynağını arıyor ve Türkiye bu arayışta çok kritik bir keşif yaptı. Bölüm 3. Eskişehir'de ne bulundu? 2022 yılında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Eskişehir Beylikova'da devasa bir rezerv açıkladı. Türkiye tarihinin en büyük keşfi, 694 milyon ton nadir toprak elementi rezervi. Avrupa'da bir numara, dünyada ikinci sırada. Rezervin değeri 100 milyar doların üzerinde. Bu sadece bir maden değil. Bu, Türkiye'nin teknoloji üretiminde bağımsızlık kazanması anlamına gelebilir. Bölüm 4. Madencilikten teknolojiye. Türkiye ne yapmalı? Bu elementleri çıkarmak yetmez. Onları ayrıştırmak, işlemek ve yüksek teknoloji ürünlerine dönüştürmek gerekiyor. Yani Türkiye'nin önünde stratejik bir eşik var. Sadece bir ham madde ihracatçısı mı olacağız, yoksa bu kaynakla birlikte bir teknoloji devrimi mi başlatacağız?
Bu devrimi başlatarak nadir toprak elementlerini işlemeyi başarabilirsek, savunma sanayinden uzay teknolojilerine, enerji üretiminden elektrikli araçlara kadar birçok yüksek teknoloji üretirken dışa bağımlılıktan kurtulacağız. Bu elementleri işleyerek ihraç etmeye başladığımızda trilyon dolarları bulan bir gelir elde edeceğiz.